Sen ne yapıyorsun öyle?
Hiç. Başım ağrıyor. Şişer bak. Gün boyu sızlar.
İçeriden ararlar seni. Burada görmesinler. İstemiyorum dedim.
İşi bırak Yaman. Git buradan. Bizim çalışanımız olmazsan, bu evin dışında olursan belki zamanla engeller kalkar. Öbür korumalar gibi değilsin sen. Sen gönüllüsün. Babam canını yaktı. Balkan abim canını yaktı. Neden buradasın hala?
Çünkü öbür abin hayatımı kurtardı.
Seni itip kalkmaları hoşuma gitmiyor. Alıştıkları gibi davranıyorlar. Kendilerini herkesin sahibi sanıyorlar. Ben konuşsam...
Gidip abine mi şikayet edeceksin? Abi Yaman'ı kötü davranıyorlar mı diyeceksin? Şimdi asıl sen adam yerine koymuyorsun beni.
Özür dilerim Yaman, özür dilerim. Öyle demek istemedim. Öyle demek istemedim.
Benim bu evde çalışan hiç kimseden farkım yok. Sen de öyle gör.
Göremiyorum. Konuştuk bunları, yapamıyorum. Abim öldü, ben bir tek sana koşmak istedim. Ben bir tek sen bana sarıl istedim. Ben bir tek senin kucağında ağlamak istedim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.